Seni eşşoğlu eşek. Kaybol lan.
Yetiştik ve güzel bir iftar yaptık.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
İşten geldik, iftar yemeği hazırlıyoruz. Tavuk çorbası ve hmm, tavuklu nohutlu pilav yapacağız.
Hızlıca bunları yapıp bir buçuk saat içinde evden çıkıp dışarıda iftarımızı yapmamız lazım. Yarış başlasın. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi hazırladık. Tam yirmi dakika sürdü her şey. Nereden yirmi dakika sürdü? Hızlandırılmış çekim yaptım. on on yirmi dakika. Hiç aralıksız. Şöyle çantalarımız var. Şöyle göstermek istiyorum. Tavuk suyu çorbamız var. Şöyle bir saray pilavımız var. Salatamız, tatlımız, çayımız. Biz hazırız.
Allah.
Kaybol lan. Kaybol.
Abi.
Şimdi geliyorum ben.
Senin mi?
İn.
Ya kızacağım.
Dur dur korkma dur. Ben ko indin mi?
Yok bilemedim.
Seni var ya kaybolun.
Dur. Abi yerlerini çarpmışsın.
La oğlum in de kovalayayım şunu. Seni eşşoğlu eşek. Kaybol lan. Kaybol. Yürü git. <laughs> Gel.
Bana ne ya, sen yürü.
<laughs> Sana gelmez gelmez.
Nasıl konuşuyorlar ya?
Ya kaybol. Sen git yerleş bir yere de gelirim ben. Ne var ne? Ne var? Kaybol. Kaybol. La oğlum bak. Seni ağzına tükürdüm. Kaybol lan. Yürü git. <laughs> Neresi? Bak. Bu bunu oyun yapıyor ya. Tamam. <laughs> Kaybol lan. <laughs> Dur.
Karnım gurulduyor. Sen önce onu ver.
He?
Önce seçenek. Şunları taşla mı kovalım, neyle kovalım, ne bileyim. Aman. Bir de diyorlar ki köpeklere bilmem ne bilmem ne yani.
Kaybol lan. Kaybol lan. Kaybol lan. Kaybol. Yürü.
Başı boş bırakmayın arkadaş.
Evet arkadaşlar. Hızlıca iftarımızı açacağımız yere geldik. Küçük bir köpek problemi yaşadık.
Çektim onu.
Hepsi kayıttaydı. Ya tabii ki bizi ısırmayacaklarına çok emindim ama yani yanında da gitmek tehlikeli, hem de şey yapmak istemedim. Kovalıyorum, geri geliyor, tabii ki oyun saldı hayvan. Ama başıboş köpeklere ben karşıyım.
Oldu.
E, sokak hayvanı diye bir şey yoktur. Sokağa atılmış hayvan vardır. İşte bu sokağa atılan hayvanları da hayvanseverler koruduklarını düşünüyorlar.
Sokakta korunmaz hayvanlar var işte.
Enteresan işler. Çorbamız, pilavımız, saray usulü. Pilav saray gibi.
Dolduruyorum.
Hı hı. Kaç dakika var?
Okunacak şimdi.
Evet. Önce açalım istersen. Tamam, çok mu niyetlendin doldurmaya?
Yok tamam. Allah'ım pilav. Ne koktu.
Ciddi mi diyorsun?
Evet. Acaba çay mı içsek?
Şimdi çorbayı
Ben geleyim mi oradan? Sen pilavı al. Al.
niye?
Üf. Çok severim. Ye.
Mercimek çorbasından artık sıkılmıştım.
<laughs> Sevdiğini söylemiştim.
Sevmek başka, sıkılmak başka.
Yapmak da başka bir şey.
İşte yaptık.
Hı.
Çorbamızla.
Biraz.
Üşümeye başladı. Şöyle bak. Ne var lan?
Yetiştik ve güzel bir iftar yaptık. Hala daha hava kararmadı. Hoş. Birazdan kalkarız ama herhalde. Kendine bilerek ay manzaralı yeri seçtin değil mi?
Evet arkadaşlar. Güzel bir iftardı. Çok şükür bugün de karnımızı doyurduk. Bugün de aşıların halinden anladık. Güzel bir akşam yemeği oldu bizim için. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik, toparlanıyoruz. Kalk.
Hazır ol. Niye bu kadar bu yaptı?